Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Denizde iş arayanlara, staj arayanlara, liman cüzdanı nasıl çıkaracak, neler yapmamız lazım, pasaport ve diğer bilgilerle ilgili yardımcı olmaya çalışıyoruz. Öncelikle gruplarımızı anlatalım arkadaşlar. Önceden WhatsApp'ta toplu mesaj gruplarımız vardı. Arkadaşların sayısı çok artınca şunu fark ettik. Toplu mesaj gruplarından biz bir şeyler kaydedince diğer arkadaşlardan WhatsApp silmeye başlamış. Araştırdık, öyle olduğunu görünce arkadaşlar bu sefer ne yaptık? WhatsApp sohbet grupları açtık. WhatsApp sohbet gruplarında arkadaşlar ilanları paylaşıyoruz. Sohbet gruplarında arkadaşların abone olabilmesi için linki açık bıraktık. Linki arkadaşlara attığınızda rahatlıkla arkadaşlar kendileri sohbet grubuna kendilerini ekleyebilirler. Herkes kendi branşında eklesin. Farklı branşları merak ediyorsa ekleyebilir ama iş başvurusu için lüzumsuz olarak başvuru yapmasın. Firmaları ve aracı kurumları zaman kaybına uğratmasın arkadaşlar. Binlerce arkadaşa iş bulmasına, staj bulmasına yardımcı oluyoruz. üç yüz civarı firma ve aracı kuruma personel ayarlıyoruz. Firmalardan iş gelirse arkadaşlar komisyon ödemiyorlar. Aracı kurumdan gelirse yüzde on beş ya da yüzde yirmi ilk maaşı aldıktan sonra peşin para kimseye ver, vermeyin arkadaşlar. WhatsApp gruplarının haricinde Telegram grubumuz var. Onun da linki açık. Herkes abone olabilir. Bu linkleri zaman zaman biz paylaşıyoruz. Arkadaşlar birbirlerine de atabilirler. Grupların sayısını arttıralım. Birçok arkadaş bundan istifade etsin. YouTube kanalımızı bütün sosyal medyanızda ara ara paylaşın arkadaşlar. YouTube'dan size eğitimler veriyoruz. Denizciliği anlatıyoruz. Bir şeyler gösteriyoruz. Hep size faydalı şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Gemide makine eğitimleri, güverte eğitimleri, yurt dışı gezilerimiz, yurt içi gezilerimiz, bazen sosyal içerikli mesajlar. Bunlar hepsi sizin faydanızın, size yardım olacak işlerin önünün açılması için. Bizim sizden tek beklentimiz duanız. Oldukça uzun bir zaman ayırıyoruz arkadaşlar. İstirahat saatimizde, kendimize ayıracağımız saatlerde, arkadaşlara ayıracağımız saatlerimizde ve ailemize ayıracağımız saatlerde. Denizci hayatı olarak biz zaten büyük bir aileyiz. Sizi kendi ailemiz gibi gördüğümüz için hiç tanımadığımız arkadaşlara dahi yurt içinde ve yurt dışında, dünyanın her tarafında iş arayan ve dünyanın her tarafından personel arayan firma ve aracı kurumlara yardımcı oluyoruz. Sizden de şöyle yardım istiyoruz. Bizim sosyal medyalarımızı paylaşın. Özellikle YouTube ve diğer sosyal sitelerimizi. WhatsApp gruplarına abone olun, Telegram'a abone olun ve iş ilanlarını takip edin. Sizinle ilgili olan işlere başvuru yapın. Şansımı deneyeyim deyip aramayın. Lüzumsuz mesajlar atmayın. Çünkü dediğim gibi binlerce arkadaşa yardımcı olduğumuz için ilanı paylaştığımız firma ya da aracı kurumunun ilanında telefonları kilitleniyor. Bunlar sizin için sıkıntı olmayabilir diye düşünebilirsiniz ama oluyor arkadaşlar. Daha sonra bu firmalar ya da aracı kurumlar bizi gruplarından çıkarıyorlar ya da bizi engelliyorlar. Biz de birçok arkadaşa iş bulmakta kolaylık sağlarken sıkıntılar yaşamaya başlıyoruz. O yüzden yapmamız gereken ne arkadaşlar? Kendimizle ilgili ilana başvurmamız. Zabit olan arkadaşlar makineciler kilovatına göre, güverteciler gross tona göre, yakın uzak sefere göre başvurularını yapacak. Bunlar genelde anlattıklarımız yeni başlayanlar için. Eskiler zaten işi profesyonelce biliyorlar. Bilmeyen arkadaşlara da anlatıyorlar. Makinede yağcı arkadaşlar, güvertede gemici arkadaşlar, bu yeni başlayan arkadaşlar şu hataları yapıyorlar. İlanlarda Yeni personel aranıyorsa daha önce çalışmamış yeni personel olabilir diye yazıyor. Bazen sadece vardiya tutması olan olur diyor. O zaman can kurtarma olmasa da çalışabiliyor arkadaşlar. Hem can kurtarma hem e, vardiya tutması lazım dendiğinde arkadaşlar aynı soruları gereksiz yere soruyorlar. Yani onlara kızdığımızdan değil, zamanımız yok. Sizinle beş on dakika ilgilenirsek elli altmış tane arkadaşla ilgilenemeyiz. O yüzden bize zaman kaybettirmeyin. Çok zaman kaybettiren, e, sadece kendisini düşünen arkadaşları gruplarımızdan çıkarıyoruz, engelliyoruz. Bunu yapmak zorundayız. Çok sayıda değil ama ara sıra da olsa bunu yapmamız gerekiyor. Biz size yardımcı oluruz. Sizin de bize yardımcı olmanız lazım. Siz iş bulduğunuzda biz gerçekten seviniyoruz ve mutlu oluyoruz. Sizin iş bulmanız, ailenize helal kazanç götürmeniz, işinizde başarılı olmanız, ilerlemeniz, terfileriniz hepsi bizi mutlu ediyor. İlk bize kayıt olduğunuzda arkadaşlar kesinlikle biz C V istemiyoruz, fotoğraf istemiyoruz, ses kaydı istemiyoruz. Sadece sizden istediğimiz şu: ad, soyad, görev. Varsa tecrübe, tecrübe de çok teferruata girmeye gerek yok. Karada mesleğinizle ilgili çalışmışsanız kaç yıl, denizde çalışmışsanız kaç yıl. Bunları yazın. Biz kısaca sizin telefon bilgileriniz ve isim bilgilerinizle beraber firmalara bunları atıyoruz. Aracı kurumlara da atıyoruz. Bazen hemen anında iş düşüyor arkadaşlar. Siz bize bilgi veriyorsunuz. Biz bunları yazıyoruz. Biz bunları gruplarımızda paylaştıktan sonra hemen size iş gelebiliyor anında. E bazen biraz zaman alabiliyor, bazen de daha uzun olabiliyor ama sizin kendi bulduğunuz zamandan biraz daha çabuk zamanda size iş bulmaya yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Sizden şunu da rica ediyorum. İş bulduğunuzda beğenmediyseniz o işe gitmeyin. İşe okey diyen fakat gemiye katılmayan arkadaşlar gemiyi zor duruma düşürüyor. Çünkü sizin evraklarınız acenteye bildiriliyor. İşlemleriniz ona göre yapılıyor ve gemi bu sefer sizin yüzünüzden kalkamıyor. Tekrar yerinize adam bulması, adamın oraya lojistiği derken giriş çıkışları, e, gemi, şirket, firma, aracı kurum neyse bunlara zarar veriyorsunuz. Böyle şeyler yapmayalım arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Beğenmiyorsak konuşun. Anlaşamazsanız gitmeyin. Başka iş bakarız. Beğenmediğiniz işlere zaten gitmeyin arkadaşlar. Bunları söylemeye gerek yok. Peşin para kimseye vermeyin. Bazı liman cüzdanı kurs veren yerler sarı ilanlarla sahibinden nokta com ve diğer yerlerde sizi kandırmaya çalışanlar var. Denizcilik Müsteşarlığı'nın sitesinden bakın, yetkilendirilmiş kurslar var. Yani devlet tarafından yetkilendirilmiş. Bunun haricinde kimseye tenezzül etmeyin. Aracılar var. Dolandırmıyor ama kurs parası kadar da sizden para alıyor. Hiç gerek yok. Kurslara direkt gidin, kaydolun. Gerekirse pazarlık yapın, birkaç kursu arayın. Ondan sonra taksitlendiriyorsa taksitlendiriyor. Ona göre hareket edin arkadaşlar. Bizim de size yönlendireceğimiz kurslar var. Nerede oturuyorsanız size yakın olan yerlerde bildiğimiz iyi olan kursları da yönlendiriyoruz. Bilmediğimiz kurslar hakkında yorum yapmıyoruz arkadaşlar. Güvenmediğiniz yerlere kurs ya da aracı kurum bakmayın. Bizim de yönlendirdiğimiz birçok aracı kurum var ama şu ana kadar hiçbir arkadaştan sıkıntı almadık. Sıkıntı alırsak o aracı kurumu zaten listemizden çıkarıyoruz. Nasıl bir gönderdiğimiz personel firmaya da aracı kuruma zarar vermişse, problemliyse onu da listemizden çıkarıyoruz. Hatta çok sıkıntılı bir insansa kara listeye alıyoruz. O arkadaşlara yardımcı olmuyoruz. Biz samimi, dürüst, ahlaklı, iyi arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Siz de çevrenizde böyle dürüst arkadaşları yönlendirin. Bize WhatsApp'tan Dediğim gibi ad soyad görev yazsınlar, varsa tecrübe yazsınlar. Telefon açmasınlar. Telefonla görüşecek zamanımız yok. Bazen öyle bir boş zamanımız oluyor. E, aramaları cevaplayabiliyoruz. Bazen e, WhatsApp'tan yazanların gerçekten derdi büyük oluyor. Onları arayarak, arayarak da yardımcı oluyoruz. Ama her zaman değil arkadaşlar. Siz de bize yardımcı olun bu konuda. Denizde iş ve stajla ilgili konular çok önemli konular. Öncelikle yani yaşı genç olanlar okuma imkanları varsa fakülte okumalarını, maddi imkanları ya da sınav kazanamamışlarsa iki yıllık yüksekokul, onu da yapamamışlarsa denizcilik denizcilik sanat okulları, meslek okullarını okumaları. Onun haricinde de denizcilik kursları var arkadaşlar. Liman cüzdanı e, verebilen yeterlilikte. O kurslara gidiyorsunuz. Onların ücretlerine bakın, karşılaştırın ne kadar gideceğinizi, alacağınız belgenin e, yeterliliğini, sizin işinizi görüyor mu? Daha sonra belgesi e, küçük olan arkadaşlar ne yapabiliyor? İşte uzak yol çarçıbaşı, ikinci çarçı, üçüncü çarçı. Ondan sonra kaptanlıkta da uzak yol kaptan, ikinci kaptan, üçüncü kaptan gibi belgeler almak için de yabancı ehliyet sertifikaları da alınabiliyor. Ama en güzeli eğer imkan varsa Türk ehliyetinizi almak ve büyütmek, yükseltmek. İş bulmanız, daha yüksek maaşlarla iş bulmanız daha e, güvence altında oluyor arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı dünyanın her tarafında sizlerle beraber. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.